Minecraftevi.com ekranından herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir SG Heroes oynuyoruz arkadaşlar. The Survival 4 map'indeyiz ve başladı. Hemen ortaya şu chest'i gözüme kestirdim. Hadi iki tane demir aldık. Şunu galiba kimse açmadı. Süper. Evet, çok güzel bir şekilde güzel bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Direkt böyle buradan gidiyorum. Hop. Biraz lag var sanki serverda. Bende bir problem var bilmiyorum. Oo, hemen şu ilk chest'i kimse almadıysa almış. Galiba şuradan giden eleman aldı onu. Da benim rotam burası değildi ya. Benim rotam şurada bir yerdeydi. Burada da kendimize rota yaptık arkadaşlar. Hop şu chest'e hemen hemen hemen. Evet. Bugün de demir bolluğu var şansıma ya. Crafting'den stick bulsam kendime direkt demir craftlayacağım. Hadi be, almışlar. Bakalım. Çok zevkli bir mini games arkadaşlar. Yani Hunger Games'ten bence biraz daha zevkli. Biraz sıktı gibi Hunger Games. Yani sürekli Hunger Games, Hunger Games. Yani bu da yeni bir mod. Sevenler varmış. <clears throat> İlk izleyen beğenenler oldu. Bazısı işte beğenmedi. Tek başına çekme diyen oldu. Tek başına çok güzel diyen oldu. Eleştiriler aldık. Güzel hepsi. Yani küfür içermediği sürece eleştirmek güzel bence. Şurada bir chest var. 4 tane okumuz da oldu. Hadi bakalım başka bir chest. Şurada var da şu eleman acaba aldı mı? Almış. Ya benim burada başka bir yere gitmem gerekiyordu ama gidemedim. Çünkü karıştırdım nerede olduğunu. Dakikaya da hop burada varmış. O süper. Şunları al. Aslında arkadaşlar bunu ben şeyde giyiniyorum daha çok. Hop, eleman onu görmedi. Acaba bunu almış mıydı ki o? Almamış. İşte bakan kör. Elimde böyle balıkla birlikte. Ben adamlara balıkla saldıracağım. Bıraktım şeyden saldırmayı. Köpek balığı. <laughs> Bu arada yine yılbaşı tekstür pack kullanıyorum gördüğünüz gibi. Seviyorum bu tekstür pack'i ve 60 saniyede de 30 saniye kalacağı için direkt ortaya fokuslanıyorum. Çünkü chestler yenilenecek arkadaşlar. Oradan direkt 50 saniye. Orta direkt burası yetişirim ya. Bu sırada ama şunları bir şöyle atayım da envanterim bir boş olsun. 40 saniye yazar şimdi. Bakın. Hop. Evet. Saniye 30'da chestlerimiz yenilenecek. Anam kimse de gelmemiş. Oley. Hadi lan hadi. Evet ve yenilendi, tek başımayım gördüğünüz gibi. Hemen ne var ne yok almak istiyorum.
Evet. Bunda güzel bir şey yok. Hadi. Çok güzel. Taş kılıç sen alma, ben alacağım. Bunda güzel bir şey yok. Tamam, ben burayı tavan ettim. Hop anam botta alacakken. Şimdi hemen bir setimizi tamamlayalım. Crafting çıksaydı ne güzel olurdu ya. Şunu hemen 1 numara alayım. 2 numaraya bunu al. Okumuz var, 3'e bunu al. Yemeklerimi alayım. Şeylerimi alayım. Direkt bir yemek yiyeyim arkadaşlar. Pişmiş balığımı. Karşımdaki adam çok gelişmiş değil. Yani alabileceğimi tahmin ediyorum. Havucumu da yiyeyim. Hadi bakalım. İnşallah alacağım. Of! Okladı lan adam, o kadar da laf ettim ha. Sen kime okluyorsun hop? Ama okları bitmiştir diye tahmin ediyorum. 4 tane çıkarmıştır diye chest'ten. Adam taktik güzel yapıyor ama bana işleyeceğini sanmıyorum. Çünkü kılıçta kendimi iyi düşünüyorum diyecekken öleceğim gibi lan. Ha, öldürdüm. <laughs> Ölseydim rezillik de. Kendimi beğenerek konuştum. Hop, botunu giy adamın. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunları at. Zincir pantolonu varmış. Onu al. Bunu, bunu, bunu. Hop, bunu da at. Sonra ama adam güzel taktik yaptı gerçekten arkadaşlar. Bir an önce başlamasaydı iyi olacaktı. Çünkü ben kendime craft yapacaktım. Steam'de vardı. 15 saniye var. Durun bakayım hemen. Şurada bir craft yapmaya çalışacağım. Steam'i koydum. Hadi hızlı bir şekilde. Evet. Demir kılıcımı koydum. Tamamdır arkadaşlar. Yenmeye şeyim. Burada taktik yapacağım. Of, adam bana ok çekti direkt ya. Şerefsizin evladı. Hop, öyle gitsin. Biraz onlar kapışsınlar. Hop. Gel gel. Bana mı geliyorsun? Gel. Yani oraya şey koydun ama kendini patlattın. Arkadaş biraz yeni ama galiba benimle kapışmak istiyor. Ben de onu böyle alacağım. Şekil adı gözüktüğü gibi. Chest plate'ini giyeceğim hemen. Onun dışında şuraya benim yemek koymam gerekiyor. Ya aramamak için. Şu kılıcı da at. Şurada direkt clean up'a gidecekken. Tekstür peki alışamadığım için arkadaşlar kılıcımı bulamadım doğru dürüst ama şu adamı almak istiyorum. Bak işte clean up'cı bebe geldi direkt buraya. Hop, şu adamı alacağım. Alamazsam kaçacağım. Bakayım arkamdan. Evet, benim arkamdan da gelen var. Şu an biraz ben de kaçacağım. Çünkü kim vurdu diye gitmek istemiyorum. Ya al gel, benimle mi kapışacaksın? Al. Tamam, neredesin? Ha, bir vurdum işte bakın. Yani kapışmak istiyordu, kaçtı. Onu oklayacağım şimdi, alın. Proluklarımı gösteriyorum burada. Olmazsa çektiğim videoları birleştirip bir tane SG Heroes videosu yapacağım. Yani illa kazanamazsam. Vuramadım. <laughs> O proluk bir kere oluyor arkadaşlar. Allah.
Allah'tan gelmedi bana. İyi ya. O zaman durun, şu adam şurada beklerken şuna bir vurayım. Aha evet, bunu da aldım. Anam burada çok güzel şeyler var. Chestplate almam gerekiyor. Evet. Aldık. Şurada. Hop. Evet, adam beni okluyor gördüğünüz gibi. Kaçmak istiyorum hemen. Çünkü kesin oraya ok konacak. Şuna kurabiye ye. Tamamdır. Şu tahta kılıcı at. Şunları da at. Demir kılıcım var. Bakayım elemanlar orada. Anam 3 kişi kalmışız bu arada. Oo, sevindim. Deathmatch'e kalmış gibi farz edelim. Artık kaçmaya gerek yok. Yani arkadaş beleşçi galiba. Diğeri bekliyor ki biz kapışalım. Bu arkadaş da kaçmasa güzel olacak. Hop şöyle bir ok sıkayım ona. Evet. Onlar kapışsın ya. Abi en sinir olduğum şey ya. Hazır beklenti var adamlarda. Şimdi setimi tamamlayacak bir şey. Hadi lan kapışsanıza ya. Öf. İnsanı sinir ediyor bunlar. Ha bak bak burada pusuyor şerefsiz. Şunu keseyim de be. Abi kaçma da ya. Hadi siz kapışın da ya. Bana ne, ben <laughs> videomu çıkarmak için kapışmıyorum. Şu eleman ne yapacak? Şöyle ben bir pusayım. Dur onu şuna getireyim de. Üçlü bir combo çıkartayım orada. Abi işte böyle olunca yani insanı sinir ediyorlar. Adam da beni okluyor gördüğünüz gibi. Bunlar acaba team mi? Ya gel gel gel. O da benimle kapışıyor ya. Gel beleşçiliğe gel de alayım seni gel. Hadi siz kapışın, ben gidiyorum. 2,5 kalbim var. Bu sefer kaçacağım. Kaçacağım, hayır hayır. Bunlar kesin team ya. Ben hemen yemek yiyeyim. Onlar kapışırken ben can doldurmam gerekiyor. Canımı regenlemem gerekiyor. Doğru diyorumdur inşallah regenleme. Hop. İsmet senden duyduklarım bunlar. <laughs> Buradan da İsmet'e selam olsun. Of of bana geliyor. Bu sefer beleşçiliği benim yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ama olsun yine de atacağım. Çünkü bence güzel sardı. Hop. Hadi kaçmam gerekiyor. Birazcık kaçacağım. Canım dolduğu zaman da alacağım arkadaşlar. Hadi burada da biraz can geç doluyor. Hop hemen yemek. Hala 3 kişiyiz. Hadi ya. 3 dakikada kaldı. Olmazsa hepimiz kaybedeceğiz. Hadi artık dalayım gibime geliyor. Artık tamam bu kadar yeter. Onlar kapışsa ben clean up'a gitsem. Beleşçiliği bu sefer ben yapsam. Çok güzel olacak. Hadi birisi kaçıyor şuradan. Bununla kapışalım ya. Bu sefer de bu kaçıyor gördüğünüz gibi. Bence burada birinci çıkmayacak. Hepimiz öleceğiz. Of, adam çok güzel ok kullanıyor ya.
Evet, arkadaş alacak beni. Aldı ama yine de bence güzel bir video oldu. Evet, arkadaş da kazandı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.